Bir şahsın menopoza girdiğini söylemek için en az on iki ay adet görmemiş olması gerekmektedir. Menopozda bizleri neler bekliyor? Birincisi kalp damar hastalıkları menopoza giren kadınlarda artmaktadır. Bunun nedeni kadınların ben öst-, e, korucu meleği dediğim östrojen hormonunun azalmasına bağlı olarak e, kalp damar hastalıklarında artma olmaktadır. İkincisi kemik e, minerallerinde azalma olmaktadır. Üçüncüsü ciltte kuruluk, e, saç dökülmesi, dördüncüsü de vajinal kuruluk olması. Bunları önlemek için çeşitli yöntemler vardır. Eğer ateş basmaları, terlemeler aşırıysa hormon replasman tedavi dediğimiz hormon tedavisine başvuruyoruz. Ama herkese de hormon veremiyoruz. Çünkü memelerde kist yapabiliyor, başka şeyler yapabiliyor. Onun için bunlara da bitkisel yeni ilaçlar çıktı. Bitkisel ilaçlarla ateş basmalarına, terlemelere yardımcı oluyoruz.